Bugün sizlerle birlikte ilk defa Fashion Star bug'ını deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada gerçek ol, o, olup ya da olmayabilir arkadaşlar. Yalan da olabilir. Ya da bende olamayabilir. Sizden, siz deneyin, sizde oluyorsa yani. Ama birinci kuralımız şu ev olması ve e, evin içi boş olması lazım arkadaşlar. Sonra eve giriyoruz. Aynı evde yapın. Ee, sonra e, sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ev düzenleme yerine basıp buradan bir tane yatak çıkarttım. Ben şu tavşanlısını istedim. Ee, ama şurası çok önemli arkadaşlar. Ee, şimdi e, ev düzenleme yerin yeriyle yatağa aynı anda basın. Ay ben yanlışlıkla şey oldu. Şimdi arkadaşlar aynı anda bastık. Ee, sonra bunu şu şöyle duvardan geçecek bir şekilde şu şekilde Heh, böyle yapıyoruz. Sonra e, buradan her bisiklet çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra bisikletten şöyle düşüyoruz arkadaşlar sürerek. <clears throat> Sonra e, buraya geldiğinizde arkadaşlar şuraya Fashion Star'a yakın bir yere geliyorsunuz. Böyle Fashion Star'ın sesi gelmesi lazım. Ama ilk önce şeyden çıkalım. Böyle bu yatak şeyi yatmanızın geçmesi için şöyle bir tane önce bisiklete binelim, sonra çık. Olmadı. O yüzden ev düzenleme yerine basıp çıkıyoruz. Yine deneyelim. Yine olmadı arkadaşlar. Neden bilmiyorum. O zaman bisiklet şey ne bileyim bir şeylere basıyorum arkadaşlar işte. Şimdi çıkalım. Yine olmadı. Bilmiyorum neden. Ha, şöyle yapıyorum ben, öyle oluyor. Ne oldu anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla yatağı silmişim. Bu yüzden tekrar yapmam gerekiyor. Ee, yine yatağa koyalım. <clears throat> Şimdi ev düzenleme yeriyle aynı anda basıyorum. Çevir. Ha, oldu şimdi. Ee, bir saniye yine olmadı ya. Hmm. Şöyle. Ha, şimdi olmuştur bence. Tamam olmuş. Şimdi e, bisikletten yine şey yapalım. Aynı şeyi.
Şimdi düştük. Şimdi hmm, şuraya gelin. Yine yatıyorum ya. Şunu bir tane Fashion Star sesi çıktı ama ee, yine bisiklete binelim ki. Hmm. İn. Ay ama olmuyor. Neden bilmiyorum. Önce oluyordu arkadaşlar. Arkadaşlar buldum. Saate basmanız gerekiyormuş. Şimdi tekrar bisiklete bineyim. Ee, ay ne oldu ya? Gerçek tamam. Şimdi e, ev düzenleme yerine bas. Ha, arkadaşlar buldum. E, saate basıp ev düzenleme yerine basacakmışsınız arkadaşlar. Şimdi yerini bulmak için e, yine bisiklete binmem lazım. Çünkü nerede olduğunu bilmiyorum. E, şimdi buraya e, yine saate bakayım. Yine ev düzenleme yeri ve oldu işte, yürüyebiliyorsunuz. Ee, şurada bir yerde sesi geliyor. Heh, geldik arkadaşlar. İşte burası. Tam şuraya basıyorsunuz arkadaşlar böyle. Ama nedense böyle bir şey oldu. Heh, arkadaşlar. Ne e, böyle oluyor arkadaşlar. Sanırım bu tam arkadaşlar tam basmıştım. Olmadı arkadaşlar. Sanırım bu yani olmuyor arkadaşlar. Oluyordur da bende olmuyor. Şimdi tekrar bisiklette bineyim bakayım. Tekrar deneyeceğim bakayım. Çünkü oluyordur bence. Neredeyim şu anda ki? Neredeyim ben şu anda? Hah tamam. Arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar bende yükleniyor diye olmuyor ama e, öncesini gösterdim. E, devamı ise şey arkadaşlar, istediğiniz kıyafetleri giyip e, telefona basıyorsunuz. Ondan sonra da kıyafetleri kaydede basıp öyle oluyor arkadaşlar sanırım. Ama bende olmuyor. Devamını söyledim zaten, yaparsınız siz, siz de oluyorsa. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.